Hiç düşündün mü? Neden bazen rüyanda anneni ya da babanı görürsün? O kadar gerçek olur ki, sesini duyarsın, elini hissedersin. Sanki birazdan uyanacak ve onları karşında bulacaksın. Ama sabah olduğunda odada sadece sessizlik vardır ve kalbinde bir soru yankılanır. Neden geldiler? Neden şimdi? Mevlana der ki, ruh bedenden ayrılsa da sevgiden ayrılmaz. Belki de bu yüzden onlar gitmedi aslında. Sadece görünmez oldular. Ve rüyaların onların sana dokunabildiği tek kapı oldu. Bazen gece olur, herkes uyur ama sen bir sesle uyanırsın. Sanki biri adını fısıldamıştır. Gözlerini kaparsın ve o anda görürsün. Annen gülümser, baban sessizce sana bakar. Ne konuşurlar, ne yaklaşırlar. Ama o bakış bin kelimeden daha fazlasını söyler. Bir sıcaklık yayılır kalbine ve o an bilirsin. Onlar ölmedi. Sadece başka bir yerden seni izliyorlar. Mevlana der ki, ölen kaybolmaz. Sadece yerini değiştirir. Belki de o rüyalar, Tanrı'nın rahmet eliyle gönderdiği küçük selamlardır. Ama sonra düşünürsün, gerçek miydi yoksa kalbimin oyunu mu? Ben mi çağırdım onları, yoksa onlar mı beni buldu? Kalbin ikiye bölünür. Aklın der ki, rüya. Ama ruhun fısıldar. Hayır, bu bir buluşmaydı. Çünkü o an hissettin değil mi? Ne korku vardı, ne şaşkınlık. Sadece huzur. Tıpkı çocukken kollarında uyuduğun o eski gece gibi. Mevlana der ki, ruhlar birbirini unutmayan ışıklardır. Zaman bile aralarına giremez. Belki de bu yüzden bazı geceler kapılar aralanır ve Tanrı seni onların nuruyla sarmalar. Bir gece Mevlana'nın sözünü hatırladım. Ölüm bir yokluk değil, ruhun gömlek değiştirmesidir. O anda anladım. Annem ölmemişti, babam kaybolmamıştı. Sadece başka bir elbise giymişlerdi. Gözlerimin göremediği ama kalbimin hissettiği bir elbise. Rüyalarda neden geldiklerini sordum Tanrı'ya. Neden onları özletip sonra gösteriyorsun? Ve içimden bir ses cevap verdi. Çünkü sevgi, ölümün bile dokunamadığı bir sırdır. Belki de o yüzden biz rüyada onları görmeyiz, onlar bizi görmeye gelir.
Rüya, iki dünyanın arasındaki en sessiz köprüdür. Ne tamamen bu dünyaya aittir, ne de ötekine. Orada zaman yok, mesafe yok. Sadece kalpler vardır ve kalplerin birbirini bulma arzusu. Mevlana der ki, rüya, ruhların buluşma yeridir. Çünkü Tanrı sevgiyle konuşur, kelimeyle değil. Belki o yüzden rüyanda onları gördüğünde kelime gerekmez. Bir gülümseme, bir dokunuş, bütün hasreti anlatır. Ve sen uyanınca, gözlerinde yaş olsa bile içinde bir huzur hissedersin. Çünkü o gece sevdiğinle gerçekten buluşmuşsundur. Rüyanda onları gördüğünde korkma. Çünkü bu bir uyarı değil, bir rahmettir. Tanrı bazen dualarını cevaplamaz ama o duayı bir rüya olarak gönderir ve o rüya sana biz buradayız demenin en nazik yoludur. Bir kadın bana demişti, her defasında annemi rüyamda görüyorum. Elini uzatıyor ama hiç konuşmuyor. Mevlana der ki, Tanrı'nın sessizliği bile bir cevaptır. Belki o el sana üzülme artık diyordur. Belki de dua et, ben seni dinliyorum. Çünkü ölenler susar ama hiç kaybolmazlar. Onlar şimdi rüyaların dilinde konuşur. Onlar rüyana korkutmak için gelmez, hatırlatmak için gelir. Bir dua, bir Fatiha, bir sevgi sözü beklerler sadece. Bir adam ağlayarak demişti: Babam rüyama girdi. Bana baktı ama hiçbir şey söylemedi. Ben dedim ki, belki söylemesine gerek yoktu. Çünkü bazen ruhlar kelimelerle değil, sessizlikle konuşur. Mevlana der ki, ruh bedensiz de sever. Çünkü sevgi Tanrı'nın nefesidir. Belki de o sessiz bakış, beni unutma ama ağlama diyordu. Çünkü onlar artık bizim dualarımızda yaşar, bizim gözyaşlarımızda değil. Rüyalar sadece hatıra değildir. Dirilişin küçük bir yansımasıdır. Orada ruhlar yeniden nefes alır ve sen onların nuruna dokunursun. Bir gece babamı rüyamda gördüm. Gençti, gülümsüyordu. Yanıma geldi ve dedi ki, ben ölmedim. Sadece başka bir bahara geçtim.
Uyandığımda kalbimde bir sıcaklık vardı. O an anladım. Ölüm bir bitiş değil. Tanrı'nın bahçesinde yeniden açan bir çiçektir. Mevlana der ki, her ölüm dirilişin habercisidir. Belki de bu yüzden her rüya bir kapıdır. Bizim özlemimiz oradan geçer. Onların sevgisi oradan döner. Onları özledikçe ağlama. Çünkü gözyaşı ruhun yolunu bulanık karartır. Onları hissettikçe dua et. Çünkü dua onların nefesidir. Rüyalar sadece bir teselli değil, Tanrı'nın kalbine açılan bir kapıdır. Her amin de bir ruh biraz daha ışığa yaklaşır. Mevlana der ki, sevdiğini kaybettiğini sanma. Tanrı onu dualarında saklar. O halde ne zaman rüyanda anneni, babanı görsen gülümse. Çünkü o an yalnız değilsin. O an Tanrı seni onların sevgisiyle kucaklıyordur. Ve sonunda anlarsın. Anne baban aslında hiç gitmemiştir. Sadece gözden kaybolmuş ama kalpten hiç silinmemiştir. Rüyalarında görünürler. Çünkü o, Tanrı'nın "ben seni unutmuyorum" deyişidir. Onlar artık toprakta değil, dualardadır, nefesindedir, huzurundadır. Bir gün yine rüyanda göreceksin. Sana bakacaklar, gülümseyecekler ve sessizce diyecekler: Biz buradayız, yalnız değilsin. Mevlana der ki, ayrılık sanılan her şey aslında Tanrı'ya dönüşün başka bir adıdır. Ve o an kalbinle duyarsın. Ölüm bitiş değilmiş. Sadece sevginin görünmez haliymiş.